Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir rüzgarlı Antalya sabahından <laughs> herkese hayırlı sabahlar.
<laughs> Hello.
Evet arkadaşlar. Uykumuzu da alamadık ama <laughs> çıktık şu an pazara doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Vallahi bomba bomba video çekmeye gidiyoruz.
Mutlu'nun evine gittik. Kuşları yemledik, pazar kuşlarını.
Evet.
Karınlarını doyurduk, sularını içirdik.
Evet.
Hayvanlar aç kalmasınlar, saatlerce orada duracaklar.
Aynen öyle.
Şimdi Veysel'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Veysel'in de kuşlarını alacağız. Gitmişken bir de o beyazı bir daha seyredelim Mutlu ya.
Ha, Veysel'den şimdi isteyeceğiz bakalım bize verecek mi onu bilmiyoruz.
Da. Evet.
Onun pazara gideceğimizden haberi yok. Sadece ben şey dedim. Veysel dedim sabah beyazı izlemeye geleceğiz. Bülent abiyle seferlerini çekeceğiz. Bir video part 1 Bülent abiye çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Çünkü geçenki performansı çok iyiydi ama sanayi çok sesliydi değil mi Bülent abi?
Evet. Alamadık tam sesi de seslerini.
Takırtıdan tukurtudan hayvan da ürküyor. Ses de çok fazla. Şimdi Bülent abiye çekebilirsek video çekeceğiz. Çünkü havada hafif böyle rüzgar var gibi. Veysel'e de soracağız. Bize takipçilerimize işte oradan kuş verirse. Çünkü ben dün Instagram'da pazara gidiyoruz diye söyledim. Takipçilerden de mesaj gelmiş. Abi işte yani orada buluşacağız ha görüşelim falan diye.
Görüşelim, buluşalım diye. Çay içelim.
Aynen öyle. Bakalım neler yapacağız. İnşallah yakıt paramızı <laughs> yakıtı ekmeğimizi çıkartırsak iyi.
<laughs> Yakın. <laughs>
Çünkü şeyleri biliyorsun abi, sen postaların yeminden falan bahset biraz.
Ya bu nasıl bir yemin yemi? Ben zaten besleyemezdim öyle bir şey de arkadaşlar. Yani bir takla güvercini bir avuç yiyorsa bunlar 5 avuç yiyor.
<laughs>
Enteresan bir yem yeme şekilleri var.
Evet evet.
O yüzden benim tarzım değil. Ben besleyemem yani.
Abi şimdi buğdayın kilosu burada 7 lira.
Mutlu bir saattir kuşları besliyor.
Evet.
<laughs> Doymuyor diyor ya.
O bak o banyoya koyduğumuz parça var ya, üzerinde 1750 yazıyor.
Doymuyorlar abi. Ha.
1 kilo 750 gram.
Ha.
Onu bir seferde sadece şeye döktüm. Postalara, hayvanlar dedim aç kalmasın yazık.
Ben diyorum ki Mutlu 10 dakika sürer diyorum yemlemek. Ne 10 dakikası abi diyor. 45 dakikada <laughs> yemliyoruz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar gerçekten bu kuşlara besleyenler. Şimdi biz tabii ki fantom götürmüyoruz pazara. Tutup da Miro da götürmüyoruz. İşte böyle bakıcılar, tamam mı? Posta, böyle ne bileyim bango, baska. Bir tane çift tepe miski koydum.
Arkadaşlar besleyemiyoruz. Şimdi hiç kıvırmanın bir anlamı yok. Yem almış başını gidiyor. Gerçekten artık bir avuç yemi hesaplar hale geldik. Millet de zannediyor ki YouTube'dan dünya kadar para kazanıyoruz.
Evet.
Ya ben YouTube'dan dünya kadar para kazansam saat bu saatte kalkar pazara gider miyim? Ne işim var pazarda ya?
<laughs>
Pazara gelmeyen adam belli. Gökhan Bingöl işte. Gelmiyor, parası var adamın. <laughs> Yatıyor evde geniş geniş. Veysel gelmiyor. Onun da parası var. O da yatıyor geniş geniş. Aha garibim ikimiz. <laughs>
Şimdi Veyso'yu bilmiyoruz. Belki gelir. Ama Gökhan Bingöl gelmiyor. Oğlum hatta mesaj atmış. Lan manyak mısınız, ne işiniz var bu saatte pazarda mazarda diye. Video çekeceğiz, içerik çıksın. Şimdi bu ırkları da besleyen insanlar var abi. Adam mango besliyor, posta besliyor.
Var tabii var.
Şimdi bizim buradaki amacımız gideceğiz. Bakalım pazarda bango baska para ediyor mu?
Evet.
Yani adam buna şimdi yem atıyor değil mi?
Aynen öyle.
Her sabah kalkıyor yem atıyor. Her akşam yem atıyorsun. Suyunu koyuyorsun. Emekler karşılığını görüyor mu? Şimdi biz tabii ki postanın tanesine de tutup 100-150 lira demeyeceğiz. Bakacağız 40 lira. Abi iki paket sigara parası bile değil bak.
Aynen öyle.
iki paket.
Değil. Hı hı.
Dün işte sigara aldım bir paket kaç paraydı? 22 miydi?
22 lira.
Ha, o da ucuzu yani. Hani reklam olmasın, deve marka sigara.
Sigarayı da Gökhan'a aldık. 20 lira veriyor. Gidiyorum bakkala diyorum ki bir sigara versene abi diyor 2 TL eksik.
<laughs> Evet, bir de üstüne sigara.
Onu dedim Gökhan'dan alırsın.
<laughs> Şimdi bakalım bir tane posta 40 lira ediyor mu? Yani bu postaya yem atan kardeşlerim emeğinin karşılığını alıyor mu?
<laughs> Alıyor mu? Ama her postadan postaya fark var. Gerçi bunlar da güzel değil mi?
Abi bak, postaların 10 tanesini bizim Samet kardeşimin kümesinden çektim. Adam milyarlık miro baktırıyor, kepez baktırıyor. Postaların yavruları, iyi bakıcılar. Dayının oradan aldım 6 tane eşek gibi. Benim pitonun yavruları vardı. Onları da koydum. Dedim pitonun yavrularını vereyim. Sarı kafa götürdüm bir tane. Arka tepe, bir tane çift tepe.
Hı hı.
Yani çok eğlenceli bir pazar olacak. Bülent abiyle yarışacağız. Bakalım kim daha iyi pazarcı.
En çok kuşu kim satacak?
Ben gel vatandaş gel diye <laughs> aynen öyle bağırmayı düşünüyorum.
Vatan geminin malları bunlar.
Yani maksadımız video çekmek. Zaten Hüseyin abiye gidecektim ben. Hüseyin abiyle konuştum. Bugün şey var. Akdeniz Güvercin Federasyonu'nun kupa töreni var Bülent abi.
Evet.
Şimdi Bülent abiyle kupa törenine gideriz muhtemelen.
Belki Ali'nin de Ali kuş uçurmaya başlamış. Dün oradaymış galiba Hüseyin abi.
Kupa törenine gideriz.
Hı.
Hem de oradan gitmişken adımızı yazdıracağız Hüseyin abiye.
Evet.
Çünkü Ocak girdi.
Evet.
Yeni dönem başladı arkadaşlar. Bu sene ben uçursam da uçurmasam da yazdıracağım. Ne olur ne olmaz. Belki ben Miro'nun biri istediğin gibi oynar. Koskoca Akdeniz'e Miro kaldırırız.
Aynen öyle. Değişik bir şey olur.
Ha yani böyle orayı çekeceğiz. Hüseyin abinin orada video çekeriz. Nasıl bize kuş uçurur? Onu çekeriz. Ne bileyim.
Yani dolu dolu bir pazar olacak inşallah videolarla beraber.
Ha İnşallah en az 5 video size çıkartmayı planlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Allah kazamızı mübarek etsin.
Amin, amin.
<laughs> İnşallah zarar etmeden geliriz Bülent abi.
İnşallah, inşallah.
Vallahi.
Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar. Veysel'in yanına gittiğimizde biraz da oradan açarız. Devam mı? Boxlarımızı alacağız. Kuşlar rahat etsin diye. Arkaya iki tane büyük koliyle koliledim.
Şöyle bakın arkadaşlar, boş.
O bizim tezgahımız. İki tane de box var Veysel'de. Boxları alacağız. Oradan geçeceğiz. Şimdilik duraksatıyoruz. Siz birkaç saniye sonra videonun devamına gelirsiniz.
Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyazcı Veysel'e geldik. Ne dedi Mutlu?
Ben bir Garip dilenciyi.
Vallahi gelmiş bize poğaça almış birer tane. Köpeği almış 3 kilo et. Bir köpek kadar değerimiz yok. Bak bak. Bak bak. Neyse mutlu. Hadi iyisin. <laughs> Yeriz.
Vallahi
<laughs> Tam üstüne geldik. Birer parça da biz yeriz artık.
o onu var ya kasaptan almıştır. Ben sana söyleyeyim, tertemizdir o.
Marketten aldım mı?
Ha.
Marketten mi aldın?
Tabii canım.
O zaman şey yap Bülent abi sen.
Neyse biz de yeriz ya. Bir karabiber marabiber bir şey yapalım. Hepsini oyacak hali yok.
<laughs> Sen onu yemeğe çevir Bülent abi.
Oğlum.
Luna ne yapıyorsun lan şimdi, sevimliliğe bak. Arkadaşlar Veysel'in...
Aa, bir saniye. Arkadaşlar kusura bakmayın. Genel müdürümüz aradı da pazar pazar ne işi varsa bende.
Evet.
Mecbur kapatmak zorunda kaldık.
Baktı bugün otelde yoksun.
Baktım otelde yok bugün.
<laughs> Aynen.
Bülent nerede? Beni görmeden adam rahat edemiyor bir türlü.
Ne diyorduk en son? Yemek kanalı.
En son köpeklerin yemeğine ortak oluyorduk. <laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Bu videonun başlığını düşünmek istemiyorum. Bizi
Köpekleri aldı ama biz yedik. <laughs>
<laughs> bir tane simitle kandırdı. Kendi 2 kilo et yedi.
Aynen öyle.
İşte.
Bak bu Boykan'ın küçüklük hali. Luna.
Arkadaşlar beyaz uçuracaktık ama inanılmaz bir rüzgar var. Bu havada beyaz değil.
Dışarıda.
Garga sosucu.
Karga bile zor uçuyor yani. O yüzden o işten vazgeç.
Arkadaşlar merakta kalmasınlar, beklesinler. Beyazın gerileri de var. 3 tanesi şu an döndü.
Evet.
Biri baş kaldırmaya başladı.
Hı hı.
Bir beyazın kardeşi var, Duman. Çapraz yani.
O da önemli.
Eşleri. O var başlamaya yakın. Doyuracağız bu sene onları kuşa.
Hadi inşallah bakalım.
İnşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar sanayi pazar günü sessiz diye geldik. Sanayi az önce videoda da konuştuk zaten. Ama bir rüzgar var dışarıda fena.
Durulmuyor, durulmuyor.
Kupa töreninden sonra kupaya gidersek bilmiyorum hani gideceğiz de kupa töreninden sonra buraya tekrar geri geleceğiz. Rüzgar olmazsa. Veysel pazar günü sanayi biraz boş olur mu?
Ya boş da benim gibi avareler geliyor. İşte kuş uçuracak olan, ekstra işi olan.
Ya abi geçen geldiğimizde tak tuk tak tuk her yerden ses.
Çok ses var, evet, evet.
Luna gel buraya.
Ben videoda Veysel'in sesini duyamıyorum.
Aynen öyle.
Adam yazmış kuşun kanat sesi az mı diye. Zaten onu ben söylüyorum. Biraz düşük ama sanayiden hiç duyulmuyor.
Aynen öyle.
Onu ben bir sabah benim telefonla bir çekecektim. Ta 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 ta. Şeyi iyi çıkardı ama.
Ya onu canlı hissetmeleri lazım abi. Kimse bu kuşta kanat sesi yok diyemez. Hatırlar.
Evet, sanayi.
Aynen öyle. Maske aldınız mı yani?
Bir tık düşük olsa bile çok güzel.
Arabada olacak.
Maske aldınız mı yani? Ben 2 tane aldım ama.
Arabada olacaktı.
Ha.
Maskeyi hallederiz. Luna, Luna.
Evet, beyazların aldığı şey burada. Plaket.
<laughs>
Plaket, en azından plaketimiz var.
Oynayan beyazın plaketleri arkadaşlar.
Üzerinde şey yazıyor abi. <laughs> Araba modifiyemize katıldınız.
Turing Turing Festivali'nde arkadaşlar, Turing Festivali'nde uçurmuş.
<laughs>
Al işte. Al.
Döşeme altı.
Döşeme altı Turing Festivali'nde uçurmuş beyazı.
Yani.
Birinci gelmiş, plaket vermişler. Ne yapalım ya?
<laughs>
Yalan mı söylüyoruz? Al işte gösteriyoruz birader, al.
Kimin var plaketi?
Al. 2021'in.
Buradan Gökhan Bingöl'e sesleniyorum.
Rahat uyu sen Gökhan. <laughs> Oslu oslu işte.
<laughs> Mekanın cenneti olsun <laughs> yaptığın yerlere tövbe yarabbim.
Gökhan iş oldu mu beyaza?
Allah'ım ya.
Ha?
İş oldu mu beyaza diyorum.
Dişi mi?
İş iş.
Yok canım, onunla kuş aldık, eşleyeceğiz diye kuşlar aldık.
<laughs>
Sana zaten dün sistemliydi videoda. Dedi yanar döneri kaçırdı dedi. Sonra bir daha görmedi dedi.
Kaçtı mı yanar döner? E ne oldu?
Kaçtı.
Ne diyor ya? Gitti.
O hakkını çok doldurdu ya.
Yanar döner. Dönerse senindir.
Abi salmanın içine koydum, tamam mı?
Ama güzel kuştu ya. Ha.
Beyazı da attım yanına.
Ha.
Direkt kaçtı. <laughs>
Önüne biraz yem atacağım, salmadan çıkacağım.
Ha.
Senin ne işin var salmadan direkt dışarıya çıkıyor.
E kapıyı açık bıraktın, hayvan çıktı işte.
Oğlum
Hayır kapalı lan abi, şu kadarcık bir ara var. O da
kuş çok
Abi çıkar.
şeyin esneme payı.
heyecanlı.
Çıkar çıkar.
Hayır, arsadayım. Ta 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 bir ses geliyor. Lan dedim ne oluyor?
Kuş geri mi gelmiş?
Oo. Sefer şey semaveri yakıyorum. Lan dedim.
Ha iyi, sevindim, ben kuş kayboldu zannettim ya.
Ben gideceğini biliyordum. Yüksek uçtu, yapıştırdım oraya.
Lan dedim bu ses gelse gelse benim Miro'dan gelir. Gökhan abinin kuşlardan böyle ses çıkmıyor.
<laughs>
Allah Allah, kuş geliyor ta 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 vuruyor, ta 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 vuruyor. Aa, lan diyorum Miro'yu açık mı bıraktım acaba? Sonra havaya baktım yanar dönermiş.
Demek ki nasıl yükseldiyse gördü orayı.
Şey Veysel'e vermiş.
İyiymiş ha.
Abi 2 saat 3 saat burada uçtu.
15 kilometreden hemen geri.
Ben bir de bütün kuşları kaldırdım. Gelip gelip giriyor, çok geniş uçuyor. Gökhan abi de 3 saatten aşağı inmez diyor.
Ay.
3 saat burada inmiyorsa direkt sen oraya gelir zaten dedim ben.
Evet.
Ha gelip oynadı buraya.
Oynadı tabii. Ama buraya bir alışsa var ya, bir çöküyor. Tadından yenmez.
Şimdi gene ve yanar döner neyse Allah'tan geldi de Gökhan Bingöl'ün şeyinden, gazabından kurtuldu.
Gazabından abi en çok ondan korkuyorum.
Yoksa var ya 5 yıl şey derdi, sana yanar döner verdim, yanar dönerim nerede?
Aynen öyle vallahi.
<laughs> Kuşları kıymetli onun.
Alacağım mı geri?
Vermez ki.
<laughs> Onu ben ona gizlice veririm.
Verir de.
Çok kalabalık ya.
Ha, kaçsa da zaten gelirdi. Bir daha gelen ikinciyle gelir birader.
Yo, bir dahakine makaslarız.
Şimdi böyle bir şey, benim burada kaçırdığım kuşlar sürekli bizim gözümüzü haddinden fazla doyuruyor. Şekerini ben ikisini de burada kaçırdım.
Ha.
Aa, biz de oynayan şekerleri ilk Veyso'ya verdik. Veyso'ya verdik.
Tabii birine atmaca vurdu da birine düşmüş de Gökhan abi arıyor. Aa, oğlum kuş nerede abi, çatı atıyor. <laughs>
<laughs> Veyso'ya verdik ya abi bunlardan olmayacak gibi dedi. En son Veyso abi şekeri bir daha nasıl zaman geri vereceğim diyordu. <laughs>
Şekerin erkeği ama kanadına yel girmişti, orada uçamıyordu. Ben
Ha.
Aa, yok ters takla attı o kanka, şey oldu ha.
burada ha.
Kanadı kırıldı gibi oldu. Hatta kırıldıydı şey.
Aynen çıktı mı bir şey oldu, ben onu burada iyileştirdim.
Sonra
Öbür şekeri görüyorum orada, korkuyorum, onu buradan kaldırmıyorum. En son puanın netini verdim.
Ha.
Orada konuştu abi, gidip makasa vuracağım dedim. Bir geldim kuş yok.
Yürümüş.
Kendi kalkmış uçuyordu sandım ben. Gökhan abi arıyor, oğlum kuş nerede diyor. Çatıda abi dedim ben.
Nerede dedi?
Meğerse kuş kalktıyla bir rüzgarda aynı böyle atmaca bir koyuyor abi, aşağıda marangozun evin içine düşürüyor.
ya
Ne diyor ya?
<laughs>
şimdi beyazlar bir efsane oldu işte.
Kısmete bak ya. Şu getir anahtarı manahtarı da şunu tamir edelim.
Veysel'e
Bunun nesi vardı?
Abi o bir sene oldu toplayalı.
Ha.
Kısmet olursa seneye de üstüne atarım.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Hangi arabanın buna?
Veyso kardeşime şekeri erkeği vermiştik. Şekerinin dişisi sonra bir şov yaptı, bir şov yaptı. Ama işte Gökhan abi bir kere veriyor.
Değil mi?
Verdi, sahip çıkacaksın. Kaçırdın mı yok. Bak kuş arsada 30 santime çöktü çöktü gitti, çöktü çöktü gitti. Şu anda yukarıda da şov yapıyor, gayet güzel. Yanar döner Allah'tan. Damarlı kuş da
Geldi ha.
yanar döner geldi.
Beyazlar yuva kızdırıyor.
Ha iyi iyi.
Mutlu beyaz da sen ye, diğerini de ben yerim. <laughs>
<laughs>
Evet, tabaklarımız da geldi.
Vallahi.
Lan oğlum ezileceksin ayağımın altında ya. Anladı yemek yiyeceğini. Yerinde durmuyor bak.
Evet yok.
Bak.
Oğlum çok sevimli ya.
Bak. Bak.
Luna.
Bak. İsmi ne?
Luna.
O ne alaka lan? Ne demek bu lan?
Luna, Sivas Savaşı diye bir film var.
Oğlum benim bildiğim yağ markası lan o. Ha.
Onda kadın bir tane keskin nişancı var.
Ha. Onun ismi mi?
Onun adı.
Ha.
Ayrıca de yere düşmüş kar tanesi demek. <laughs> Şeyde kızlar diyor ya. İsminde hep bir kar tanesi var.
Mutlu ufak ya, biraz daha küçük yaparsan.
Oğlum dursana bir lan. Dur bakayım.
Bak.
Canım mı çekti oğlum?
Bak bak bir dakika bir dakika şunu bir bak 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 sesi dinle bak.
Sıcak ya, bak bak bak.
Köpekler aldığı ekmeği görüyor musun?
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Adam gidip bayat ver bile dememiş.
Aynen öyle. Mutlu dur, tavuk gelecek.
Neyse.
Şey yeme. <laughs> Bu böyle boş yeme. <laughs> İçim el vermiyor. <laughs> Gökhan oğlum kaçırdın var ya, kaçırdın. Yemeği kaçırdın.
Vallahi.
Abi yanlış anlamayın, bunlar da can.
Ha.
Tabii canım ya.
Ne yapacağız oğlum biz? Biz bunları kendimizden daha çok seviyoruz. Şuna güzelliğe baksana.
Aynen öyle.
Gel buna gel.
Buna aldıysan bakmayı bileceksin.
Yemin ediyorum elimi yiyordu az daha. <laughs>
Oğlum fakir gibi ekmek, sade ekmek mi yediyor? Bak bak nasıl yiyor, bak bak.
Şimdi ben mi?
Bak yok yok. Bak.
Ne yapıyorsun abi?
Sana bir şey diyeyim mi? Onların yediğini ben yemiyorum.
Nereden geldi bu köpek?
Aldım.
Kocaeli'de.
Demek ki hayvan her gün ekmek mi yediriyorlarmış onu?
Orada da eşi pişiyor şimdi.
Yok. Geldiğinde 45 günlüktü bu.
Oradan nasıl geldi buraya?
Otobüsle.
Baksana.
Ha algar işte.
Otobüsçü bir isyan ediyor. Aşkına diyor.
Niye?
Gelene kadar kafamızı sikti.
Bağırdı mı çok? Bağırmış mı? Lan otobüsün içinden ses gelir mi lan o sese?
Evet. Aferin buna. Otur de. Şey yapmasın.
Luna oturma kızım, sen böyle oyna. Niye
Geldiğinde ama biraz daha küçüktü herhalde değil mi? Bu kadar gelmiyor.
Çok küçüktüm. Şimdi arkadaşlar.
Kuyruk bari sevdirme kulaklarını da kimseye.
Yok yok, kulak kuyruğu para gelirse işte. Dün Isparta'ya gittik.
Ha. Ha sen Isparta'ya... Lan oğlum Isparta tamircim yok, buradan da Isparta'ya gidiyorsun ya.
Yok abi. Şimdi bir araba var. Şimdi kendimi övmek gibi olmasın.
İyi tamirci iyi.
Ha.
Beni aradılar. Buradan satılmış araba. Benim eski usta satmış.
Ha.
Arabada kara duman var, çekiş yok.
Ha.
Silindir kapağı demişler. Siboplara eğri demişler. Aferin kızıma. Otur.
Hı.
Ora bura sökülecek demişler. Beni aradılar. Ya böyle böyle bir durum var. Yaparım 3 lira paranızı alırım dedim ben. Direkt ne?
Oo. Para Veysel'de o zaman.
Yaparım 3 lira paranızı alırım dedim ben. İşinize geliyorsa gelin.
Geliyor.
Gelmiyorsa ya işte biz arabayı satan kişiyle ona ceremeyi kilitleyeceğiz. Beni ilgilendirmez.
Beni ne ilgilendirir? Biraz da kime kitlersen kitle.
Arayın söyleyin. Karşı taraf kabul ediyorsa arasın beni.
Hı hı.
Ben parçamı alıp geleyim dedim ben.
Sen tek mi gittin oraya?
Tek gitti.
Buradan
Aradılar. O satan kişi de benim eski usta zaten.
Ha.
Eski patron benim.
Ha.
Abi dedim böyle böyle.
Oğlum boya işi yapmasın sıcak.
Bir şey olmaz.
Ya şurada disk var. Diskin üstüne koy ya.
Evet, diski koy.
Abi dedim böyle böyle, tamam dedi.
Ha.
Git dedi neyse.
Çek lan, burnunu yiyeceğim.
Neyse dedi hallederiz dedi.
Getir şuraya dök gitsin içine.
Ha.
Abi gittim. 15 dakikamı almadı. Yaptım. Dik bir rampa var
Ama
Ha.
Isparta'da. Oraya da sürdüler. Adamlar bu çok güzel olmuş dedi. Ben yaptığım işin arkasındayım dedim ben. Siz rahat olun. Olmama gibi bir lüksü yok dedim ben ona.
kanka ekmekleri direkt içine at. Ekmeği direkt içine.
Yok yok lan dur. Dur sen onun şeyini bilmiyorsun.
Ha. Mutlu nasıl ağzın tadını biliyorsun ha?
Oğlum. Hayır dur dur dur. Şey yapacağım.
Nasıl ağzın tadını biliyorsun Mutlu?
Luna'nın yemeği hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, pazara gitmeden önce Veysel kardeşimin yanına uğradık.
Karnımızı doyuruyor. <laughs>
<laughs> Ya maalesef bu Boyka'yla Luna'ya sabah sabah tavuk haşlama yaptık.
Lan bırak ben yiyeceğim demiyorsun da yalandan Luna diyorsun.
<laughs> Yok abi, biz niye yiyelim hayvanların rızkını?
Ben yerim şunu.
Ben yerim şunu. Sen rahat ol, biz yolda bir şeyler...
Karabiber tuz muz getir. <laughs> Bunu Veysel. Karabiber tuz muz getir.
Abi
Biraz da sos dökeceğiz.
Sos.
sen rahat ol. Yanımıza orijinaldir, üzerinde geçersiz falan yazmıyor.
Parayı bulmuşsun Mutlu.
Yanımıza şey aldım. Abi biradere dedim ki 100 lira ver dedim.
Oo. Oh. Mutlu bak oğlum taze mi bu? Bayat ne?
<laughs>
<laughs>
Biradere 100 lira ver dedim. Siz gelene kadar fiyatı düşebilir dedi.
Ha.
10 dolar vereyim, 10 dolar alırım diyor.
Ulan ben de adam gece gelmişti, bizim ustayı aradım. İşi varmış, paraya alamadım, pazartesiye kaldım. Yoksa çok zengin ya.
Ha.
Abi kim yapmış böyle bir şey ya?
Vallahi görüyorsun değil mi?
Şu Gökhan Reis ara da bir 100 TL hesabı atsın ya.
Dur ya. Gökhan abi hemen başlar ağlamaya. Oğlum 600 milyar borcum var lan diye. Şimdi güzel video, güzel içerik oldu. Köpekleri besleyip buradan hop.
Gökhan kaçırdı. Gökhan kaçırdı ziyafeti ya.
Allah.
Neyse bir kaba koy da biraz götürürüz ona.
<laughs> Tövbe ya.
En önemlisi.
O ne kanka, şey mi? Probiyotik mi?
Hem tüyleri hem kemikleri için hem kıkırdak yapısı için.
Şu kuşlara da ver ya ondan. Kuşlara da ver. O zaman bu Gökhan da satsa çıkarız.
Abi adam nasıl bakıyor?
<laughs> Tüycüze.
Adam nasıl bakıyor gördün mü?
Evet.
Adam gibi adam ya Veyso. Arkadaşlar salmasını Veyso'nun yaptık. Haftaya da Allah'ın izniyle kümes düzenlemesini yapacağız.
Ne oğlum, ne istiyorsun ya?
Güzel yukarıya bir mıntıka atacağız. Havalar çok soğuk, çok yağmurluydu. Yukarıyı temizleyemedik.
Şunu şöyle çek abi. Köpeklerin de tüyünde parlaklık, kemik güçlerini boyatmasını istiyorlarsa, kıkırdak yapsın, güçlü olmasını istiyorlarsa birebir kullanabilirler.
Öyle mi? Lan ne şanslı köpeklersiniz lan.
Şşt, otur.
<laughs>
Veysel'in burada köpek olması, köpek olmak gerekiyormuş ya.
Allah. <laughs> Luna. Kızım. Kızım.
Buna nerede veriyorsun?
Yukarıya atacağım abi onu da.
Bunu da. Oğlum kavga ederler birbirleriyle lan.
Yukarıya da.
Ne?
Yok yok.
Benim köpeğim. Benim köpeğimin yanına istersen getireyim, yan yana koyayım, ikisi de bir tane.
Yemek için. Yemek için lan.
Çıt ses çıkarmak. Gel kız buraya.
Allah Allah.
Tabii.
Evet arkadaşlar.
Bir bakayım.
Video 18 oldu mu abi? İlki 10, bu da 8 18 yukarı.
13 dakika oldu bu ya.
Tamam. Abi ilkiyle birleştireceğiz bunları. 20 dakika olur.
Oo, oh, oh. Suyundan da koy, nasıl suyu? Ya o üşümüyor mu yukarıda?
Onun yeri var orada.
Var mı?
Var var.
Ha, bak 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 bak. Sıcak ama ya. Keşke soğusa biraz.
Yok, sıcak sıcak yesin.
<laughs> Sıcak sıcak. Doğru diyor.
Düşmez.
Ekmeği koyunca soğumuştur.
Evet arkadaşlar.
Ben bu videoların hepsini birleştirdim.
Montu.
Tek partta izlesin takipçi.
Aha, tamam.
Video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Reklamını yapalım Veysel'in. Şehirler arası da çalışıyoruz, haberiniz olsun.
Hoş geldin.
Değil mi Veysel? Gidiyoruz şehirler arası.
Her yere.
Her yere gidiyoruz arkadaşlar.
Antep, İstanbul.
İyi usta isteyen, <laughs> oyunlu usta isteyen, <laughs> her hava şartlarına uyumlu <laughs> usta isteyen arayabilir.
<laughs> Oyun dosta. Seferli bol taklalı.
Ben şu an
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Taksiyi senin bu içeride kalsın.